Araya bir boşluk bırakalım. Hi guys YouTube bugün. Evet, 14. günde kalmışız. Paramız yok. 4 aile üyesi yaşıyor. Bir jeton daire C8. Hadi bakalım. Ben hemen iş kıyafetimi giyip geliyorum. İşte bu be, işte bu. YouTube içinde gezdireyim mi? YouTube'dan izleyecek olan bana sağ. Kimse açlıktan ölmeyecek. Şeyden ya, taksiciden ağzıma dolandım.
Oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye. Slide, slide buraya kay kay.
Ama bu hiç şeye yakışmadı. Ne oluyor? Aa, yeni bir şey keşfettim lan. Neyse siktir et. Bahis açalım mı? En az 2 ihtar yer. İyice jet sosyete avcılanan olduk. Venedeli Saudi'de iyi bir sohbete girdin. Çok uzun yazıyorlardı, okuyamadım. Bu ne?
Thugging on the quest to get G's, running from enemies ever since the days of the sea.
Küçük takımlar yendikleri bir... YouTube kanalının hangisi? Link atsanız onu bilmiyorum. Balamir kanalında vardı sanırım. Altta şey olur.
Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby derim bye bye.
Herkes kendine yakışanı yapar değil mi Mustafa? Vallahi herkes kendine yakışanı yapsın.
Bye bye. Eğer takılmaya geldiysen okey, eğer
Orospu çocuğu tırnağını ısırıyor ve adamın kucağına atıyor kanka. Ben bunu ikinci izleyişimde gördüm.
okey, eğer oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye.
İn aşağı lan. Ne lan? İn aşağı.
Oturmaya geldiysen no way baby derim bye bye.
Deme lan.
İyi oldu. Bu adamın gündem olması çok iyi oldu kanka.
Bye bye. Takılmaya geldiysen yes yes. Kovulmaya geldiysen kovuldun.
Bu adamın gündem olması çok iyi oldu çünkü bu adam içeriden çıkanlardan biriydi değil mi o hafta? Bunu izleyeceğiz. Papers, Please filmini izleyeceğiz. Oyun bittikten sonra. Tamam. Evet, başlıyoruz. Aç bet yok. Ya da açabiliriz lan. Açsanız da bet açın. Bet açın. En az 2 ihtar yer. İkisi güzel bence. Ve sıkıntılı süreçlere de geldik. Bu ne ya?
Dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Haydi.
Revin sen hastasın. 110 kişi beğenmiş bir de videoyu ya. Revin değilmiş. Evet. <clears throat> Adalet Bakanlığı bizden destek istiyor. Bugünden itibaren günlük bültenlerde uluslararası düzeyde en çok aranan 3 suçludan oluşan bir liste yer alacak. Aa, yolcuların yüzlerini kontrol edeyim mi? Kanka ben bunları unuturum. Ben kameramı bir sağ üstte alayım. Şöyle. Aranan suçlar. Şöyle koyalım. Şöyle görürüz herhalde. En az 2 yap. Tarafı, evet. Bahisler açıldı arkadaşlar. Bu tur. Bu tur. En az 2 ihtar yerim. Onu oylayacaksınız. Bol şans herkese. Stephanie Graire. Mikhail Saratov. Mühendislere şu kartları vereceğiz. Bu da para verir. Arstotzka aslanları. Kanka ben bu takımı tutmuyorum ya. Buraya koyayım. Evet. Hazır mıyız? Dur önce bir şeye bakayım. Unuttuk oyunu. Pasaport, belgeler güncel, vatandaşların kimlikleri olmalı. Yabancıların giriş izni belgesi, işçilerin ayrıyeten bir vize gerektirmesi gerekiyor. Silah falan yasak zaten. Ruhsat. Yabancıların ek kimlik bilgileri. Tamam. O da boy filandı. Logolar. Logolara da bakacağız. Doğru. Tamam. Bahisler kapandı bu arada. Herkese bol şanslar. Evet. Hoş geldin Ataylan. Göç. Tamam. Feax Preston Guillot. Erkek Great Rapid 84. 83. Yarın doluyor abi bu arada. Hak bilginiz olsun. 1.72 gözlük, parmak izi. Tamam. Great Rapid diye bir yer vardır. Logo da doğru. Orospu çocuğu. Seni ulan son anda gördüm. Tavrını beğenmedim. Yapamadım lan. Ya.
Biliyoruz oğlum.
Sıradaki. Son anda gördüm. Aranmıyorsunuz. İlk ona bakalım. Turistik. 14 gün kalacaksınız. 64 kilo, 1.64 boyu. Tamam. Kıvırcık, kıvırcık küt saç. Doğru. Alexandra Nikola Vea.
Antegre'de Glorian diye bir yer var mıydı? Var. Bir de şeye bakalım. Neydi o giriş izni? Tam logo da uyuyor. Hoş geldiniz. Kabın yükseltmeyi almadım. Paramız yeterse alacağım ya. Cinsiyeti erkek değil mi? Kadın. Haber Alma Bakanlığı ezikte olan ilişkini inceliyor. Benim bir ilişkim yok. Diğer ajan yarın gelecek. Problemi çözecek. İçeri almazsan sonuçlarına katlanırsın. Bu oyun ne hocam? Scofield yapma be gözünü seveyim ya. Erkek misin lan? Erkek. Suçlu musun? Değilsin. 90 gün çalışma. Ulan belgelere bak, bok yedik. Şu uyuyor. Belgeler, çalışma vizesi. Pavel Nikolov. Pavel Nikolov. Nikolov Pavel. 81-82. Kel. Tamam, bu uyuyor. Şu kalsın. Bu da uyuyor. Bostan. Republia Bostan. Yarraydık. Kanka uyuyorsun ya. Aha! Ulan dur. Al şunu. Heh. Verdim şimdi verdim. Sıradaki. Oh be ulan uzun zamandır Arstotzka vatandaşı görmüyordum ha. Kadın Paradizna. Paradizna sanki bizim ülkemizde yoktu. Varmış. Altan bölgesi. Doğumunuz yanlış hanımefendi. Ya. Evrakta sahteciliktir bu. Çöz Altay'da. Tabii oğlum. Sıradaki. Şu çok kötü oldu ya. Bir tane daha alırsak kazanıyor chat. Girenler yani. 2 ay civarı. Güzel sanatlar. Yani hiç güzel sanatlarla ilgili bir tipin yok ama Vincent Ignatiev. Kod uyuyor. Tarihte uyuyor. Giriş izninin şeyi doğru. Şu belgeye bakalım bir. Bu nasıl bir... Lan bir tane logo koysanıza şuna ya. 83. 83. 79 1.65. Kısa kıvırcık saç.
Benim var. Ya bugün paralar akıyor vallahi billahi var ya.
Gözüm mü açıldı amına koy.
Sıradaki. Daha 6'ya çok var hadi. Çok iyi. Ha siktir ne lan? Hata yaptım. Lütfen belge. Orospu çocuğu kimin belgesi bu? Bugün vallahi zengin. Bugün eve var ya tatlı götüreceğim. Sıradaki. Hoş geldiniz hanımefendi. Suçlu değilsiniz. Burada çalışmayı düşünüyorum tabii ki. 8 hafta. 4 hafta bir ay etse. Jessica Dal. Dal Jessica. Kadın. Sant Marmero. Jessica Dal mutfak çalışanı 83. 82. 47 kilo 1.57. Yani topuzunuz boyunuzu geçiyor gibi ama bir uyuşmuş. Bu uzun ya değil mi? Hoş geldiniz. Çok Photoshop vari gibi geldi. Hoş geldiniz. Mutfak ha mühendis olsaydınız onu şey verecektim. Oğlum bir şey unutmadık değil mi ya? İyi. Sıradaki. Turistik. Bisiklet bu değil. Yalnız hanımefendi turistik de. Ek kimlik bilgisi lazım bize. Valla bana da bu söylendi. Valla aa, red. Sıradaki. Şunu yakaladık, şunu yakaladık, şu mu gelecek? Sen. 2 gün geçiş amaçlı giriş izni. Aza Hutsenska. Hut. Hot. Var değil mi? Vallahi yakaladım. Oğlum. Hemen bir arkalı önlü şuna. Ben de o sırada çok kısa saç. Yani göremiyorum ki saçını. 1.75 52 SKT tutuyor. Aa harbi değiştirmiş la. Tamam. Uyuşmazlık giderildi mi diyecektik şimdi. Hah. NP tamam ya sizden daha başka bir şey çıkmaz. Sürelerde uyuyorsa hoş geldiniz. Yalnız bir şey diyeceğim. Bunun damgası yok. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım.
Nasıl alaka yok? Ulan yok ki. Neyse, hoş geldiniz. Hayır durun, gitmeyin. Gitmeyin. Oh, yemedim. <laughs> Bir şeyle atlattım. Bana güvenenler kazandı arkadaşlar. Onlara paralarını geri verelim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Maaş, birikim, kira, yemek. Yarraydık. Isınma yok bugün. Hayır, evet. <laughs> İyice. Modlar da ulan tertemiz insanlardı bunlar ya. Onları da. Balamir Belemir İtalya'da yapıyormuş. Direkt şu. Niye oğlum? Biz de Amerika'daydık bir zamanlar, Allah Allah. Ne oluyor? Hesabımda ufak... Kabul etmedim ki. Ulan o bin... Aha burada. <laughs> Dur dur.
Amına koyayım.
Abi aileyi de aldılar. Yerinize başka bir memur getirip sınır açık kalmaya devam edecek. Yaşasın Arstotzka. Sadece 5 euro almışım ama oyunda ha. 20 sondan 4. son.
Ananı avradını sikeyim artık yeter.
Saur Melera hoş geldiniz arkadaşlar. Oğlum ya. Ya vallahi ya Veysel. Param geldi. Abi ya çok kötü oldu. Hangi gün aldık ya parayı biz? Bu ne? Para mı? Ben aldım mı parayı? Ben daha bugün daha oynamak istiyordum kanka ya. Ben almadım ki. O zaman niye tutukladılar oğlum o zaman beni? Şuna bak ya lan, normal memurum ben. 5 5 5 lira 0 lira.
Oyna sayma bu seferlik. O nasıl olacak? Buradan mı oynamam lazım tekrar? Para değil, adamların adamlarını almadın.